Selamünaleyküm. Evet, cümleten hepinizin cuması mübarek olsun arkadaşlar. Bismillah diyeceğiz. Bugün üçüncü gün yavru üstünde gök eke erkek. Bugün üçüncü günümüz abi. Bir, bir gün önce yirmi beş dakika, dün otuz beş dakika uçtu. Bugün bakalım ne kadar uçacak. Hep beraber seyredeceğiz. Şöyle. Evet. Bu arada telefonu şarja takmayı unutmuşuz. yüzde elli şarjımız var. İnşallah yeter. Yettiği yere kadar çekeceğiz abi. Gelen abilerim beğeniyi eksik etmezseniz sevinirim. Lütfen. Gelen abilerim beğeniyi eksik etmezse sevinirim abi. Evet, gelen abilerim beğeniyi eksik etmezse sevinirim. Üçüncü teke uçuşu yavrunun üstünde. Gök eke erkek. İlk gün yirmi beş dakika uçtu. Dün otuz beş dakika uçtu. Bugün ne kadar uçacak bilmiyorum. Bakacağız. Beğeni yaparsak sevinirim abi. Dayının beğeni vardı, onu da sildirir.
Daha üç dakika oldu. Bir on dakika kanadını ısıtsın. Ondan sonra bakalım abi. Evet, beğeni yaparsanız seviniriz dostlar. Güzel abilerim benim. Yayını sonradan izleyen abiler de beğeni yaparsa sevinirim arkadaşlar. Bizim işimiz beğeniyle. Yardımcı olmak istiyorsanız, destek vermek istiyorsanız beğenimizi yapalım abi. Yardımcı olmak istiyorsanız, destek vermek istiyorsanız beğenilerimizi yapalım lütfen. Para almıyoruz sonuçta. Üstüne hediye veriyoruz. Çekiliş yapıyoruz. Daha dört dakika oldu. Sağ ol Mehmet abi, hoş geldin. dört yaşındaki erkek. Yavru üstünde. Bakacağız şimdi Allah'ın izniyle. dört dakika oldu daha atalı. Bir kanadını ısıtsın diye bekliyorum. Kanadını bir ısıtsın. Ufak ufak kuş açacağız altına. Dün otuz beş dakika uçtu arkadaşlar. Bir gün önce yirmi beş dakika. Dün otuz beş dakika. Bugün kaç dakika uçar bilmiyorum. Öbür bir tane sürpriz var. Onun canlısını yapmıyorum. Mavi boncuklu dumanlı. Bulut da yine gezmeye başladı. on bir on iki takla yüklenmeye başladı. Onların canlısına da sıra gelecek. Bunu bir yapalım. Onları da tam hazırlayalım. Kanattan geldiler. Ondan sonra hepsinin canlısını seyredeceğiz burada. Ama beğeni yaparsanız tabii. Beğeni yapmazsanız. TikTok'ta yapıyorum, on bin beğeni geliyor ya. Vallahi TikTok canlı yayıncıları sizden iyi abi ya. on bin tane beğeni yapıyor adamlar. on bir bin, on bin, on iki bin. O K, bir, K yazıyor, o binmiş işte. Oradan öğrendim ben de. Vallahi bak. Dur aynı zamanda TikTok'tan mı yapsam ki? TikTok'tan da mı yapsam biraz canlı yayın?
Allah'ım. Evet. Hem TikTok'tan yapıyorum hem YouTube'dan. Şöyle tutalım. Heh. Gelen abilerim yayını beğenirse sevinirim arkadaşlar. Bakalım kaç dakika olmuş. İki dakika sonra kuş açacağım altına. Havada uçan bir tane gök erkek ekemiz var. dört yaşında. Zafer hoş geldin. Bir dakika sonra kuş açacağım altına beyler. Eke erkek. Beyler yeni gelen abiler bir yayını beğenirse sevinirim. Kuş seyredelim biraz. Dün otuz beş dakika uçtu. Bakalım bugün ne kadar uçacak. Yayına katılan abilerim Mustafa abi, Tahsin abi, Konya, Arjin, Hakan abi, Turgay abi. Yayını beğenirseniz sevinirim beyler. Mehmet abi, Cem abi, Yusuf abi. Yayını beğenirseniz sevinirim.
Yeni gelen abilerim, canlı yayınımızı beğenirseniz sevinirim. dört yaşında gök erkek, bir dakika sonra altına kuş açacağım. on dakikası doluyor. Kuş seyretmek isteyen abilerim yayınımızı beğenirse sevinirim. Ayhan abi hoş geldin. Remziye hoş geldin. Furkan hoş geldin. Cem hoş geldin. Deli mi? Evet deli. Hoş geldin. Süleyman abi hoş geldin. Yasin'im hoş geldin. Can abi hoş geldin. Mert abi hoş geldin. Evet, yayını beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Özgür abi hoş geldin. Beyler yayını beğenirseniz sevinirim. Faruk abi hoş geldin. Sezgin abi hoş geldin. Canlı yayınımı beğenirseniz sevinirim beyler. dört yaşında gök erkek havada. Aha girdi. Vallahi kuş açacaktım altına. Kuş açmadan kendisi girdi. Daha ikinci gün. Evet, yayını beğenirim beyler. Yayını beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Giren abilerim, yayını beğenirseniz sevinirim. Recep abi teşekkür ederim. Abi yayını beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Yayını beğenin. Kuş seyredelim abi biraz ya. dört yaşında erkek. Tam altına kuş açıyordum. Bak onuncu dakikada kendisi seferini yaptı. Can abi çok teşekkür ederim. Evet, yayını beğenen abilerin elleri dert görmesin. Şükrü abi hoş geldin. dört yaşında bir tane gök erkeğimiz var. Gürsel abi hoş geldin. Erken gel akşam Gürsel abi. Teşekkür ederim Şükrü abi hediyelerin için. Evet Gürsel'cim, senden de bir aslan bekliyoruz yavrum. Açalım altına kuş. Yavaş yavaş. Beğeni bile yapmıyor. Gürsel abiye bak, aslan bekliyoruz dedik, adam beğeni yapmıyor. Bu arada kuş nereye gitti? Beyler gök dört yaşında gök erkek. Valla dün otuz beş dakika uçtu. Bugün bakalım kaç dakika uçacak. Altına kuşumuzu da açalım. Bugün ne uçacak bilmiyorum. Tamam, fazla kuş açmaya gerek yok. dört tane yeter. Yerimize geçelim. Evet arkadaşlar, beğeni yaparsanız sevinirim. Gürsel'cim orada mısınız efendim?
Başım üstüne abi gösteririm. Sıkıntı yok. <laughs> Abi kuşlarımız burada. Kümeslerimiz de burada. Hepsini gösteririz abi. Erken gel akşam. Beğeni yap Gürsel'cim. Beğeni. Canım benim. Beğeni yap. Evet, havada dört yaşında gök eki erkek. Arkadaşlar yavrunun üstünde, şimdi yavrularını da gösteririm. Kümesi de gösteririm biraz sonra. Güzel abicim, aslen Tokat doğma büyüme Ankara. Evet, şu beğenileri bir yere atarsak sevinirim. Dediğim gibi daha üç gündür antrenman veriyorum. Makastan geldi. Altında yavrusu var. Azad abi hoş geldin. Aynı zamanda TikTok'ta da yayındayım. YouTube'da da beyler. Şükrü abi çok teşekkür ederim. Evet, yayınımızı beğenirseniz seviniriz beyler. Başka bir şey istemiyoruz abi. Kuşun atmalarını da çekeceğim size. Şöyle bir İsmail abi hoş geldin. Şimdi onuncu dakikada oynadı. Bir dakika sonra sefere girecek beyler. Altında yavrusu var. Aleykümselam fişek kuşu, hoş geldin. Evet, beğenilerinizi açığız. Recep abi çok teşekkür ederim. Beğenen elleriniz dert görmesin. Murat abim hoş geldin. Arkadaşlar buralar uçum kuşumuz, bu kümeslerimiz, uçum alanımız. Şimdi gökün altındaki yavruları da göstereyim size avucum kadar. Şefik abi hoş geldin. Turgay abi hoş geldin. Evet. Vallahi rüzgar da çıktı ama inşallah etkilemez kuşu. Şu anda iki taraftan da canlıdayız beyler. Mehmet abi söyledim ama memleket aslen Tokat, doğma büyüme Ankara. Serkan abi hoş geldin.
Bir dakika sonra girer Sefer abi, onu da söyleyeyim. Buralar uçum yerimiz. Recep abi çok teşekkür ederim. Burası uçum yerimiz abi. Erdal abi hoş geldin. Murat abi hoş geldin. Duygular Kilitli hoş geldin. Aleykümselam Berat abi hoş geldin. Mustafa abi hoş geldin. Recep abi ellerini dert görmesin. Ya siz bana o bir kuş hoş geldin. Böyle canlı yayında kuş uçurun. on bin tane beğeni atarım ya size. Vallahi bak canlı canlı kuş uçurun. Şöyle seyrettirin. on bin tane kuş, at, kuş beğeni atarım vallahi size. on bin tane. Hiç elim yorulmadan. O canlı canlı seri. Aleykümselam abi hoş geldin o bir kuşçu. Bir taraftan da TikTok'ta yayındayım. TikTok'tan da canlı yayın yapıyorum. O yüzden arkadaşlar yazıları biraz geç okuyorum, aklınıza edin. Bir taraftan da TikTok'ta da yayındayım abi. Şey YouTube'da. Aynı yerde hem YouTube hem TikTok yayındayız. Evet ilk seferin onuncu dakikada yaptı. yedi dakika oldu girmedi. Şimdi bakalım. Bir dakika içinde girmesi lazım beyler. Onu da söyleyeyim. Şükrü kardeşim teşekkür ederim. Onu. Allah razı olsun Şükrü abi. Beyler şimdi girecek. Şuradan biraz daha kuş açalım altına.
Arkadaşlar fazla kuş açmıyorum. Yeni uçurduğum için. Hayvanı daha tam kuşa dayanamıyor. Bak hastaydı. Bugün üçüncü günü. YouTube'da üç gündür canlı yayınım var. Seyredebilirsiniz. Şimdi girmesi lazım. Şöyle. YouTube'da üç gündür. Evet. Yaban nereden öptürür? Görüşürüz abim benim. Kendine iyi bak. Evet. Yakında şununla şu bozdumanlı ikilinin de canlısını seyrederiz abi. Onlara da antrenman vermeye başladım. Beğeni yaparsanız çok makbule geçer beyler. Kadir abi hoş geldin. Tek işim kuşçuluk abicim. Başka da işim yok sayın abim. Kadir Aslan abicim. Tek işim bu. Yıllardır bu yani. sekiz senedir bu. sekiz senedir YouTube'da canlıdayım abi. Face'te, YouTube'da. Üstüne basarak yine söylüyorum. Türkiye'de ilk YouTube'da canlı yapan benim abi. Yapmaz olaydım. Teşekkür ederim Kadir abi. Gelir abi. Yukarıdan alır gelir. Konya oyun kuşları çok güçlüdür abi. Sesli soluklu. Tokatları çok sağlamdır. Ama dam boyundan alırlar. Yukarıdan alırlar. Ama güzel de sefere gelir arkadaşlar. Ankara kuşuyla kırarsanız güzel kuşlar çıkartma şansınız var. Konya kuşunu, Sivas kuşunu, Kayseri kuşunu. Aleykümselam Harun abim, hoş geldin.
Evet bugün de beyler bakın dün her beş dakikada bir giriyordu. Bugün ilk seferinden sonra on dakika geçti, daha girmedi. Bakalım uçurma verdi. İnşallah bugün biraz fazla uçacak. Çünkü bir saatini geçirtmem lazım. Kuş çok ham. Arkadaşlar üç aydır yatıyor. Altında da elim kadar yavruları var. Avucumun içi kadar. Daha yeni yani yeme düşürmüş ya, şey mayayı bırakmış. Recep abi teşekkür ederim. Zaten senden başka beğenen yok. Oo Ali'cim gelmiş. Ali Beygül hoş geldin. Güzel kardeşim. Ali Beygül abicim. Baygül abicim beğenilerinizi göremiyoruz Ali Bey. Özgür abi teşekkür ederim. Gel oğlum bak millet beğeni yapıyor. Gir de bizi mahcup etme. Vallahi Ali'cim dört yaşına gök erkek. Eke. Atıyoruz bakalım. Beyler şu anda hem YouTube'umuz açık hem TikTok'umuz açık. O Özgürcüm benim. Alparslan Bey. Canlı yayındayım güzel kardeşim. Yıllarımı vermiyorlar dayı. Yıllarımı yediler. yirmi sekizinde geliyormuş dayı Ankara'ya, oradayız mecbur. Özgürcüm. Oradan mı girecek bugün de? Allah'ına kurban olurum seni. Çevir. Allah'ına kurban olurum. dört yaşında erkek. Vallahi dört yaşında iki erkek. Tam zaman niye? Bakın altındaki yavrularını da göstereyim. Bugün de kaç dakika uçtu? yirmi üç dakika uçtu. Bugün az uçtu. Beyler şunun altındaki yavrular şunlar. Kümesi göster diyen abilerim. Bakın. Bunlar damızlıklarım. Şöyle bakın abi. dört yaşında. Ek erkek. Evet beyler. Şimdi havayı başlar atacağız.